Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. El mektubu rabi'u ve tis'un. doksan dördüncü mektubu şerif. İlâ Hılır Han El-Ludi fi beyani Hıdır Han El-Ludi'ye gönderilmiş. Şunun beyanındadır ki ennehu muhakkak ki la budde ayrılık yoktur. Yani kaçınılmazdır lil insan insan için min tashihil akaidi itikat meselelerini tasih etmek, yani sağlamlaştırmak demek. <clears throat> İtikat meselelerini tasih etmek ve ityanil a'mali saliha, bir de evet ameli salih yapmak, bunu yerine getirmek. Çünkü insan ruh ve bedenden mürekkeptir, oluşmaktadır. Bizlere gönderilen, insana gönderilen din de nasıl ki insanın iki yönü var, ruhu, bedeni, bu insana gönderilen dinin de iki yönü vardır. Biri ruha bakan taraf, ona iman diyoruz.
ve imanın dalları, imanın teferruatı. Diğeri ise, dinimizin diğer kısmı ise insanın diğer yönüne bakan taraftır. Yani bedenimize bakan tarafı. Dinimizin bedenimize bakan tarafına da amel-i salih deniliyor. Kur'an-ı Kerim'de çok ayetlerde bu ifade edilir. İşte Estağfirullah vel asrı, asra yemin ederim ki innel insane lefî hussin, şüphesiz ki bütün insanlar şüphesiz ki husranın içindedirler. Husran demek yani perişanlık demektir. Mahvolmak, batmak, bitmek demektir. Bütün insanlar bu, bu durumdadır. İlla müstesna ellezîne âmenû ve amilus salihat. İman eden ve ameli salih işleyenler buyruluyor. İki şey burada. İman tabii başlık olarak burada geçiyor. İmanın meseleleri çok. Ve ameli salih, ameli salih de yine başlık olarak geçiyor. Ameli salih çok uzun. Abdestten başlar, hayatın başından insanı alır, bitene kadar, ölene kadar ibadetleri içine alır. Efendime söyleyeyim, muamelatı içine alır, ukubatı içine alır vesaire. Şimdi zarar ve ziyandan kurtulmak ve de cennete konmak için lazım olan şey nedir? Dindir. İnsan dinle e, felaketten korunur, cennete kavuşur. Renkle, ırkla bu işler olmuyor. Veya coğrafyayla, şurada yaşarsan kurtuldun diye bir şey yok. Yani şimdi Kabe'nin yanında yaşadın mı kurtuldun. Böyle bir şey yok ki. Ebu Cehil Kabe'nin yanında yaşamıştır.
Coğrafyaya bağlı değildir bu. Ya dinle dinlenmek. Dinle, evet, o din ile dindar olmak. Peki din nedir? İşte din, insanoğluna gönderilen onun özet, cehenneme düşmeden cennete uçmasını temin eden Allah'ın kanunudur. Dinin özeti budur. Çünkü önümüzde cennet var ve cehennem var. Önümüzde Allah'ın azabı var, Allah'ın rahmeti var. Bu azaptan kurtulup rahmete kavuşmanın çaresi dindir. Bu din bize gönderiliyor. E şimdi nasıl ki insan elbise alsa kendisine göre bir elbise alması lazım. Yani başka birisinin elbisesi uzun olur, sana uymaz. Kısa olur, sana uymaz. Sen dolgun olursun, elbise dar olur, uymaz. Sana göre olacak. Ayakkabın sana göre olacak. Yani insan, din böyledir. Din insana göredir. Madem ki insan yani e, ruh ve bedenden oluşuyor, o halde insanın dini de evet iki şeyden oluşacak. Ruha bakan taraf, bedene bakan taraf. İşte ruha bakan tarafın izahı uzundur, özeti imandır. İman. اَلَّذ۪ينَ آمَنُوا dedi mi, bütün akide, itikat meseleleri buraya girer. Ve amilus salihat buyurulduğu zaman da o da bedenimize bakıyor. Onun için insan diliyle iman edemez. Bir insan kalbinde iman olmadan diliyle iman etse buna münafık diyoruz. Çünkü imanın yeri dil değil, kalptir. Aynı şekilde bir insan kalbiyle namaz kılamaz, kalıbıyla namaz kılar. Bir adam ben kalbimden kıldım namazı dese kafir olur hatta. Dalga geçiyor çünkü.
Dinimizin ruhumuza bakan tarafı var, bedenimize bakan tarafı var. Onun için İmam Rabbani ne buyuruyor? Bir insana iki şey lazımdır. Birisi dininin ruhuna bakan tarafını tamamlamak. İkincisi dininin bedenine bakan tarafını tamamlamak. Yani iman ve ameli salihi evet e, tamamlamak. İşte onun için buyuruyor ki la budde lil insani min tashihil akaid ve ityanil a'mali saliha. İnsanoğluna iki şey lazımdır. İki derken iki bin, yirmi bin çoğaltılır. Ama başlık olarak yani işte iki şey diyor burada. Birisi kısacası itikat, itikadını sağlamlaştırmak. Yani e, insan doğruya da inanabilir, yanlışa da inanabilir. İşte o inancını seçmeli. Pirinci seçiyorsunuz. Pirinci. Şeyi manavdan meyveyi seçerek alıyorsunuz. İnsan kalbine koyacağı ve koymayacağı şeyleri seçmeli. Kalbinde olması gerekenleri olmaması yanlış. Kalbinde olmaması gerekenleri kalbinde koyması o da yanlış. O da olmaz. Kalp bizim değildir ki biz ona istediğimizi koyalım. Kalp bizde emanettir. Evet, onu böyle değerlendireceğiz. İslam'a uymayan anlayışlardan, duygu ve düşüncelerden uzak durmaya çalışacağız. İslam bu neye benzer? Mesela bugün sen şimdi şu elbise, elbisenin cebi, arabanın bagajı, senin araban sana ait. Kimse karışamaz buna. Senin tapulu malın. Ama taşınması, üstte bulundurulması suç olan bir şeyi sen üstünde bulundurabilir misin? Üstünde bulunması suç, yasak. Bunu arabanda, evinde bulundurabilir misin? İş yerinde bulundurabilir misin? Efendim kime ne? Öyle bir şey yok ki. Bir şey yok.
Polis gelir, üstünü arar, senin üstünü ara, arayamazsın, dokunamazsın diyemezsin. Evini arar, arabanı arar. Orada yani olmaması gereken bir şey bulursa bu senin için bir suç oluşturur. Veya olma, polis sana diyor ki ruhsatı ver, ruhsat yok diyorsun. Nasıl yok? Yok diyemezsin ki. Onu, onu göster. Kimliğini göster diyecek sana. Yok diyeceksin. Göstermiyor. Üstümde değil. Bak bu dünyanızı nasıl düzene koymuşsunuz değil mi? Ha, işte efendim kalbimizde olması gereken şeyler orada olmalı. Kalbimizde olmaması gereken şeyler orada olmamalı. Yani kalbimizi gözden geçirmeliyiz. Kalbimizi gözden geçirmeliyiz. Devamlı bu kalbe bir şeyler girer. Bak her gün burası temizleniyor. E dün temizlenmişti cami-i şerif. Ama ne oluyor? Yeni yeni bulaşma oluyor. Temizli, her gün temizleniyor. E şimdi kalp sürekli bulaşıyor. Kalp. Onun için kalbimizi devamlı yoklamalıyız. Biz bir şey koyarız oraya ki onu niye koydun diye sorarlar. Veya bir şey bizden isterler, onu niye kalbinde koymadın, bulundurmadın derler. Aman bir eksik olmasın. Devlet dairesine gidiyorsun, aman evrakta eksik olmasın. Dosya tam olsun diyorsun. Çünkü bir eksik olsa işin geçmiyor. Cemaat-i Müslüman bu böyledir. Adam Müslümandır, ırkçılık yapıyor. Kalbinin dibine kadar girmiş ırkçılık. Bölgecilik, coğrafyacılık. Bu Müslümanlıkla bağdaşmaz. Yani kalbinizde olmaması gereken şeylerden bir tanesidir. En yaygın. Ne olmaması lazım kalpte? Irkçılık. Olmaması lazım. Ama Müslümanların kalbini deş, bakarsın yüzde yüzüne yakının kalbi ırkçılığın deposu olmuş. Adam haklı haksız kendi yakınını tutuyor. Ama haklıdır, ama haksızdır. Ama doğrudur, ama yanlıştır. Benim adamımdır, benim hemşerimdir, benim akrabadandır, benim yöremdendir. Böyle, böyle bir şey yok ki. Müslüman haklı, haksız diye bir şeye bakar. Yoksa Başka yok. İşte bunlar, yani bunun gibi daha bu uzun gider. İnsan inandıklarını, sevdiklerini, soğuk durduklarını iyi seçmeli. Sevmemiz gerekenlerden bir tanesi bizim kalbimizde olmasa bu bir eksikliktir. Dosyada bir belge yok diyelim. O dosya geçmiyor devlet dairesinde. Kabul edilmiyor. Git diyorlar, bu belgeyi koy diyorlar. Kalbimizde olmaması gerekenlerden bir tanesi kalbimizde bulunsa yine kabul edilmiyor. Hele hele amelde kusur, küsur, eksiklik bunlar af edilebilir amelde, yaşantıda insanların kusuru olur, o kul kusursuz olmaz. Ama akide çok sağlam olmalı. İtikat. İtikat çok sağlam olmalı. Evet. Ee, Estağfirullah. Fe in amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedev ayeti bunu anlatıyor. Yani Habibim aynen senin gibi iman edecekler ki hidayet bulsunlar. Senin gibi. Bi misli ma amentum bihi. Senin imanınla insanların imanı misil, emsal olacak. O zaman hidayet bulurlar. Onun için buna çok dikkat etmek lazım. Amelde de ameli salih, yani ameli salih de nedir? Temelde Allah-u Teala'nın razı olduğu bir hayat yaşamak lazım. Teferruatta kusur olabilir. Şu binanın mesela, bir binanın yani duvarı yan olsa, şurası eksik olsa idare eder. Ama direkleri yan olsa idare etmez ki, eder mi? Binanın kargası e, yan. Olmaz. İyi, amel-i salihin de aslı var. Bunlar beş tanedir. İşte İslam'ın şartları, başka bir mektuba dayanarak söylüyorum. Yani kelime-i şehadetten sonra namaz, oruç, hac, zekat. Yani bunlarda eksik yapmamaya çalışmak lazım. Azami derecede bunlarda hassas olmak lazım. Bu, ben söylemiyorum ki, benim sözümün ne önemi var? Efendimiz buyuruyor, bir kimse kabre konuldu mu mümin, yani insan imandan sorulur. İman, imanla başlar kabir suali. O bitti diyelim. İlk namazdan sorulur diyor Resulullah Efendimiz. Namaz.
Eğer namazdan hesabını verebilirse diğer hesapları üstten geçilir. Ehven tutulur. Ama namazdan takılırsa her şeyi didik didik yapılır diyor Resulullah Efendimiz. E bunun yanında oruç vardır. Her gün değil ki oruç. Senede bir ay bu oruç yaza gelse de kışa gelse de bu yerine getirilmeli. E ondan sonra diyelim mal var, zekat varsa zekat çok ince hesapla hesap edilip kuruşuna kadar ödenmeli. Üzerimizde bir kuruş zekat kalmamalı. Yani kalmamalı cemaat-i Müslüman. Yemeğinize bir toz olsa olmuyor. Gözünüze bir ufak tüy kaçsa huzurunuz kaçıyor. Servetimizin içinde zekat olmayacak. Onu vereceğiz. Çok titiz hesap yapacağız. E bir de hac, o da yine ba- şeye bağlı, mala bakıyor. Yapılacak bu. Evet. Şimdi insan itikadını sağlamlaştırmalı, amelini de yapmalı. Böylece dindar olmalı yani. Dindar olmanın çaresi budur. Dindar demek dinine bağlanmış demektir. İşte dinimizin iki tarafı var dedik. İkisi de bulunuyor. Böyle olursa ne olur? لِيَطِيرَ بِهَذَيْنِ الْجَنَاحَيْنِ اِلَى عَالَمِ الْحَكِيكَ. O zaman alemi hakikat, hakikat alemine bu kimse uçabilir, ulaşabilir. Hakikat alemini izahı uzun gider. Özetini söyleyelim. Cennete ulaşır yani. Cennete uçar. Uçmak için kanat lazım ama tek kanatla da uçmuyor. İki kanat lazım. İşte insanda iki tane kanat olursa cennete uçar. Bu iki kanat nedir? Birisi akide kanadıdır. Birisi de amel kanadıdır. Razakakumullah subhanehu'l istikame ala caddeti şeria el mustafaviyye. Allah Teala hepinize ve de hepimize şeriat caddesi üzere dosdoğru gitmek. Bunu Cenab-ı Hak nasip eylesin. Şeriat caddesinde olmamız gerekiyor bir. Bir de orada istikamet üzere olmak. Yani bir yola girmek gerekiyor. İkincisi de yolda dosdoğru gitmek gerekiyor. Allah-u Teala bizlere bunu ihsan buyursun. Ala sahibi salatu ve selam tehiyye. O şeriatın sahibine salatü selam tehiyye olsun. Vellezî lâ budde minhu lil insan. İnsan için olmazsa olmaz olan şey nedir? Evet. Huve o teshihul akaidi evvelen, öncelikle itikat meselelerini e, sağlamlaştırmak, ala mukteda arai ehli sünne ve cemaat, ehli sünnet ve cemaat e, görüşleri gereğince. Ehli sünnet demek, sünnet Resulullah Efendimiz demektir. Cemaat sahabe-i kiram efendilerimiz demektir. En başta Efendimiz, peşinde sahabe-i kiram efendilerimiz. İşte ehli sünnet ve cemaat demek, İslam'ın itikat kısmına da amel kısmını da Resulullah Efendimiz ve sahabe gibi yaklaşan Müslüman demektir. İslam'a yetmiş üç çeşit inanmak vardır. yetmiş ikisi geçerli değil. yetmiş iki çeşit İslam anlayışı, inancı vardır. Geçerli değil. Bir inanç geçerli. Yani hadis hocalar okuyor burada işte. Ümmetim yetmiş üç fırka olacak. Ümmetim diyor yetmiş üç fırka. Yani Müslümanlar yetmiş üç fırka olacak. Bu renkleriyle değil yani. İnançları bakımından yetmiş üç çeşit yani Müslümanlık inancına sahip insan olacak. yetmiş ikisi inancından dolayı cehennemde olacak. Birisi cennette olacak. Onlar da benim ve ashabım gibi inananlardır. Ben ve ashabım gibi inanan Müslümanlar cennette olacak. Benim ve ashabım gibi inanmayan Müslümanlar, benim ve ashabımın inancına aykırı yani ters, tuhaf inanan Müslümanlar cehennemde olacak. Hadis-i şerif bunu açıklıyor zaten. Es-saibe, isabetli, ellezîne humul fırkatün naciye. Bunlar kurtulucu fırkadır. yetmiş üçün biri kurtuluyor. Ve ityanül a'mali salihati thaniyen, ikinci olarak da yani illa olması gereken birinci öncelikli olarak akide, itikat, ikincisi de evet Müslümanca bir hayat. Bi mucebil ahkamil fıkhiye, fıkıh ve fetva gereğince yaşamak. Fe in sa'adet tevfikul ilahiyyu, Allahu Teala'nın bu muvaffak kılması insana yetişir, insana yardımcı olursa ba'de taallumi ahkamil feraid ve sünen, farz ve sünnetleri öğrendikten sonra vel vacibat vel mustahabbat, vacip ve mustahapleri, vel helal vel haram, helal haram vel müştebih şüphe şeyleri efendime öğrendikten sonra efendim ve husul hadeyni cenaheyni el i'tikadi vel ameli, yani insanda bu iki kanat bulunduktan sonra nedir iki kanat? Sağlam bir inanç, salih bir amel, yaşantı. Sağlam bir inanç, salih bir yaşantı. Bir insanda bulununca mümkünü mümkün olur et-tayaranı uçmak nahve alemil hakika, hakikat alemine anlaşılır olarak söyleyelim. Yani cennete uçmak kolay artık. İnsan bir kuştur. Kuş tek kanatla uçmaz. İki kanatla uçar. İnsanı cennete uçuracak iki kanat, birisi amenu, diğeri amilus salihat. Ve bidûn husul hâzeyni sâideyn, bu iki yardımcı, bu iki kanat olmadan yestahilu tayaranu nahveha, hakikat alemine uçmak, oraya konmak, kavuşmak imkansız olur. Şiir ve minel muhali es-seyru fi turukis safa. Safa yollarında yürümek imkansızdır ya Sa'du min gayri ittiba'il Mustafa. Yani Muhammed Mustafa'ya sallallahu aleyhi ve sellem uymadan safa yollarına kavuşmak imkansız. İşte Muhammed Mustafa'ya uymak da onun akidesine sahip olmak ve onun ameline sahip olmak. Tebbetenallahu subhanehu ve iyyakum ala mütabaatihi. Allahu Teala bizleri Habibi Resulü Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme mutabaat üzere sabit eylesin. Aleyhi ve ala alihi salatu vesselam. Ona ve onun haline salatu selam olsun. Büyük Şeyh Efendi buyuruyor ki, şeriat hablini eline gel al. Şeriat bir ip gibi düşün. Sen de kuyudasın. Senin için orada ipten başka çözüm yok. O ipe nasıl sarılırsın? İşte şeriat ipine böyle sarılmalı. Tarikat zevkini gönlünde gel al. Tarikat de bir zevk işidir. Tatma. Anlatma işi değil yani. Böyle bak anlatıyoruz mesela. Bir insan e, sabahtan akşama kadar yemek kitabı okusa millete. Ben şimdi size yemek kitabı okusam, yemek tariflerini anlatsam karnınız doymaz ki. Doyar mı?
Karın neyle doyar? Anlatmakla değil, tatmakla. Tatmadan olmuyor. Tarikat zevk işidir. Böyle gösteriş, ne bileyim, öyle bir takım şeyler değil yani. O bambaşka bir şeydir. Tatmak. Me'arif ilmini ruhunla gel al. Marifetler ilmini ruhunda al. Hakikat sırrını sırrında bul al. Hakikat sırrını da sırrında bul al. Şeriat üzere ol, hakka gidelim. Hayatımızda, yaşantımızda hep fetva ve fıkıh üzere hareket edelim. Cemali ve kemal seyredelim. Burada bir beyit Efendi Hazretlerimiz almış. Mevlana Celaleddin Rumi Mesnevisinde diyor ki, hiçbir kimse kendi başına bir şey olmamıştır. Kendi kendine, kendi kendine mesela buyuruyor, bir demir kendi kendine hançer olmaz. Bir demir kendi kendine kılıç olmaz. Bir bıçak kendi kendine demir bıçağa döndü. Olmaz. Deseler de inanma. Ne var? Orada bir usta onu yapıyor. İnsan da kendi kendine bir şey olmaz. İlla o, onun bir ustası olacak. Ve buyuruyor ki İmam burada Mevlana, ben diyor kendi kendime Mevlana olmadım. Beni Şeyhim Şems-i Tebrizi Mevlana yaptı. Şimdi şu şey, şu sehpa kendi kendine oldu. Desem de inanma. Zaten inanmazsın. Şu kendi kendine olmuyor. İnsan nasıl kendi kendine olacak? Hiç olamaz. Onun için hacısının, hocasının, bacısının hepsinin şeyhe ihtiyacı var, ihtiyacı var, ihtiyacı var. Kimisi bu ihtiyacı hisseder, kimisi de hissetmez. Herkesin kendi gönlü bilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.